Merhaba sevgili dostlar. Hoş geldiniz bir aynada. Salı günü bülteniyle karşınızdayım. Şampiyonlar Ligi maçları var. Güzel maçlar, gollü maçlar çıkacak olacak olan maçları seçtim. Umarım salı günü yanılmayız. Ee, bu videoyu pazartesi günü çektiğimden dolayı pazartesi neler oldu daha bilemiyoruz ama bakalım. Umarım tahminlerimizde başarılı oluruz. Pazar günü neler yaptık? Pazar günü harika bir gün. Hem tüm kuponlarımız geldi hem de YouTube'daki tüm yorumlarımız. Sadece Schalke karşılıklı gol olmadı. Onlardan kısa kısa biraz değinelim. Sandhausen Verl maçında karşılıklı goller ve iki buçuk üstü önermiştik. Daha doğrusu o maçta neler söylediysek hepsi geldi. Maç iki iki bitti. Ee, Karlsruhe Schalke maçında da dediğim gibi sadece karşılıklı gol olmadı. Karlsruhe Schalke'yi üç sıfır mağlup etti. iki buçuk üst her iki arada gol olur. Kornel tüm tercihlerimizde başarılı olduk. Sadece karşılıklı gol olmadı. İstanbulspor Ankaragücü zaten bir bir skor bekliyorum ve iki üç gol aralığında biter diye düşünüyordum. Ankaragücü bir tık daha önde diye düşünüyordum ama İstanbulspor maçı iki bir kazandı. Dolayısıyla burada da karşılıklı gol, iki üç gol ne dediysek bunlar da K-, K G ve üst bir yetmiş orandan bunlar da gelmiş oldu. Monaco Metz maçı zaten basit bir maçtı arkadaşlar. iki buçuk üstü zaten çok barizdi. iki buçuk üstüne de zaten çok fazla bir oran verilmemişti. Bundan dolayı ev sahibinin iki golü, bir buçuk üzerinde ve iki buçuk üzerinde ev sahibinin kazananını önermiştim. İlk yarıdan ev sahibinin golünü önermiştim. Ne dediysek Monaco maçında da hepsi geldi. Fenerbahçe Hatayspor maçında da zaten o da çok basit bir maçtı. iki buçuk üst oldukça mantıklıydı. Kale maçımda zaten buydu. Short videosunda da kale maçımı da söylemiştim zaten. iki buçuk üst bir otuz orandan ilk yarıdan kazandırdı. Ee, evin iki tane atarı cepte demiştim. Oran yok. Evin üç atarını alalım demiştim bir altmış sekiz orandan. Hatta ilk yarıdan iki tane atarı bile değerlendirilebilir ama ortaya almak en mantıklıdır. bir doksan birden de bu da kazandırmış oldu. İlk yarı bir seçeneği, bir ve iki buçuk üst seçeneği, hatta karşılıklı gollar ve iki buçuk seçeneği tüm seçeneklerde burada Fenerbahçe maçında da gelmiş oldu. Pazar videomuzda da zaten yine full çekmiş olduk. Tabii biz bunları nerede yapıyoruz? Katıl Telegram grubumuzda. Oraya gelmek isteyenler detaylı bilgi alabilmek için katıl videomuz var. Orayı izleyerek ya da bana özelden ulaşarak bilgi alabilirler. Fiyatımız iki yüz elli liradır. beş paket sigara parası kimseyi de üzmeyecek bir rakam diye düşünüyorum. Ücretsiz Telegram grubumuz da var. İddaalıyız Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi beklerim. Cuma günleri tam kadro oradayız. Hatta bu hafta Cuma günü güzel bir bülten var. Bence kaçırmadan gelin derim.
Evet arkadaşlar, salı günü maçlarımıza başlayalım. Önce skor sorumuzla başlayacağız. Bir de hemen burada da canlı canlı bir kombin önerimi olacak. Bakalım, umarım başarılı olur. E, skor sorum Galatasaray Bayern Münih maçı tabii ki. Bu skoru bilen herkese ücretli grupta ay sonuna kadar ücretsiz olarak misafir edeceğim. Ee, bilen arkadaşlar olursa bana lütfen özelden mutlaka yazsınlar. Çünkü atlayabiliyoruz, gözümüzden kaçabiliyor, unutabiliyoruz. Bana mutlaka özelden ulaşsınlar. Şu gün, şu, şu tarihli, şu maçı skorunu bildim diye mutlaka ulaşsınlar arkadaşlar. Evet. Çok fazla detaylı anlatmayacağım. Çünkü skor olduğu için. Ama şurada bu maçın iki buçuk üstü kaçınılmaz diye düşünüyorum. Galatasaray destek verir mi? Bence Bayern Münih e, ligde tabii çok güzel bir maçlar çıkartmıyor. Çok eskisi gibi değil ama sonuç itibariyle karşımızda bir Bayern Münih var. Burası tabii ki Şampiyonlar Ligi farklı olacaktır. Takım da daha da farklı oynayacaktır. Zaten Bayern Münih'te yıllardır biliyoruz makine gibi bir takım. Ama bu sene ligde çok o kadar iyi bir performans gösteremiyorlar. Ha, iyi kötü maçlarını kazanarak gidiyorlar ama eski beklediğimiz Bayern Münih gibi değil. Ben buradan Galatasaray'dan da Bayern Münih karşısında gol bekliyorum. Bayern Münih'in de zaten iki tane gol atarı da bence ceptedir diye düşünüyorum. Bunun oranı bir yirmi iki. Benim buradaki ana bahsim bu olacaktır. Deplasmanın iki tane gol atarı bir yirmi iki orandan. Tabii bunu iddaanın kendi sitesinde oynarsanız bir yirmi yedi, bir yirmi sekiz bandında bir otuza yakın bir oran elde edersiniz. Yurt dışından oynayanlar bir kırk, bir kırk beş bandında oran alabilirler. Her türlü ana kupona bile girer. Hatta biraz daha riskli, biraz daha e, zorlarsak Bayern Münih'in üç tane golü neden olmasın diye düşünüyorum. Ama tabii aklımdan geçen bu şekildeki bir senaryo değil. Galatasaray'ın bir tane gol atarı, Bayern'in de iki tane gol atarı gibi düşünüyorum. İlk yarısından da Bayern Münih'ten gol bekliyorum. İlk yarı Bayern Münih'in bir tane gol atarı bir otuz oranı var. Tabii maçı Bayern Münih tarafından da maalesef kazanılmasını düşünüyorum. Umarım yanılırım. Galatasaray kazanır ve puan alır. Ama maalesef burada tabii ki biz profesyonelce bakıyoruz. Bayern Münih burada bence Galatasaray'ı yener arkadaşlar. iki ve iki buçuk üstünün oranında bir elli dokuz. İşte fena bir oran değil. Bence değerlendirilebilir. Maçında böyle tekli ya da sisteme denemek isteyen arkadaşlara bol şans dilerim. iki üç gol dışına çıkacağını zannetmiyorum. Böyle çok böyle amşam dört beş gollere çıkmaz diye düşünüyorum.
iki üç golü de sıkıştırabiliriz. iki sıfır yedi oranı var. Bunu sadece <coughs> oranı güzel olduğu için söylüyorum. iki sıfır yedi her zaman için bunu alamayabiliriz. Bu oranı bulamayabiliriz ama dediğim gibi ben çok da böyle bol gollü bir maç beklemiyorum. iki buçuk üstü olur. Ama dediğim gibi iki üç gol de sıkışabilir. Yurt dışından takip eden arkadaşlar bu maça iki dört gol aralığı da alırlarsa bence en mantıklısı o olur. Abi yurt bizde yok ama yurt dışında mutlaka var. Ben ara ara bakıyorum, böyle bir seçenek var. iki dört gol aralığı alırlarsa bence güzel bir orandan kazanırlar diye düşünüyorum. Tabii gene yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar ilk yarısından gol beklediğim için her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Hemen ben de şurada notumu alayım. Ben de almamışım. Gol. Evet. İkinci maçımız saat gene on dokuz on beşte Inter Salzburg. Arkadaşlar Inter burada maçı kazanır ama oran yok. bir on dört gibi bir oran verilmiş. Ee, iddaanın kendi sitesinde bir yirmi gibidir. Yurt dışında da bu bir otuz bir otuz beş bandındadır. Bana yeterli diyenler değerlendirebilirler. Her türlü ana kupona bile girer. Ama benim buradaki ana bahsim bu olmayacak çünkü çok düşük bir oran. Evin iki tane gol atarı olacak. bir yirmi iki orandan, özür dilerim bir yirmi beş orandan. Benim buradaki ana bahsim bu. bir yirmi beş orandan ev sahibinin iki tane gol atarı olacak. Hatta Inter'den ilk yarısından da gol beklediğim maç. Bunun da oranı bir otuz iki. Değerlendirmek isteyenlere bol şans derim. E, maçın böyle çok bol gollü geçeceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Salzburg bu sene biraz tamam sürpriz yapabilecek bir takım. Daha önce bunları gördük Salzburg'da. Fakat bu sene son zamanlarda oldukça form düşüklüğü var Salzburg'un. Burada Inter karşısında dayanacağını zannetmiyorum. Ee, ama biraz da tabii ki Inter de temkinli oynayacaktır. Çünkü sürpriz çıkmasına rağmen olasılığı için Salzburg da haddini bilerek oynayacaktır. Dolayısıyla buradan burada iki sıfır, üç sıfır gibi bir Inter galibiyeti bekliyorum. Maçın gene dört beş gollere çıkmayacağını düşünüyorum. Hani cambazlık yapıyoruz işin doğrusu. bir buçuk üzerinde bir alırsanız bir yirmi sekiz, dört buçuk altında bir alırsanız bir kırk üç. Bence dört buçuk altında bir daha mantıklıdır. Yani en azından oran daha yüksek. bir yirmi sekizden almaktansa bir kırk üçten almak bence çok daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Dolayısıyla tabii ki ilk yarısından da gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Bir diğer maçım saat yirmi ikide Braga Real Madrid. Bu maçın da arkadaşlar yine her iki takımın golleriyle iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Buradaki ana bahsim iki buçuk üst olacak bir otuz orandan. Tabi Şöyle bir seçenek daha da var. Hemen hemen aynı, aynı oranlar. Deplasmanın iki tane golü bir yirmi yedi. Ben bir kuponumda iki buçuk üstü olarak deneyeceğim. Bir konumda, bir kuponumda da deplasmanın iki atarı olarak deneyeceğim arkadaşlar. Tabi burada ben bu maçın Braga'dan da gol bekliyorum. Karşılıklı golü bence kaçınılmaz diye düşünüyorum. bir kırk bir gibi de bir oranı var. Tabi hep ne yapıyoruz? Real Madrid'den ben iki gol bekliyorum ya. Eğer siz de Braga'da atar bu maç karşılıklı gol olur diyorsanız karşılıklı golü tek başına bir kırk bir orandan almayın. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birleştirdiğimiz takdirde bir elli üç yaklaşık yüzde kırk gibi daha fazla bir oran elde etmiş oluruz. Bence alacaksanız bu şekilde almanız daha mantıklı. Zaten düşük misli oynuyoruz Şampiyonlar Ligi'nde. Kupa maçlarını çok sevmiyorum. Oynamayı da sevmiyorum ama mecburen başka maç yok. Var hiç olmazsa oran aldığımıza değsin. Alacaksanız böyle alın. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üst bir elli üç orandan değerlendirilebilir. Maçın aynı zamanda ben Real Madrid tarafından kazanılacağını düşünüyorum. Taraf bahsi oynamak isteyenlere de iki bir otuz iki orandan değer derseniz kullanabilirsiniz. Ben kolay kolay taraf bahsine bulaşmam. Ama tabii mutlaka bir taraf kuponu da yapıyoruz. Ee, oranı nasıl artırabiliriz? Gene dediğim gibi cambazlık yaparak bir buçuk üzerinde iki alırsanız bir kırk üç gibi bir oran alır. En azından yüzde elliye yakın daha fazla bir oran elde etmiş oluruz. Alacaksak böyle alalım derim bence. bir buçuk üzerinde iki alırsanız bir kırk üç gibi bir oran yapar. Ee, bir diğer maçım saat yani onda. Diğer maçım da aynı saatte. Lens P S V maçı. Hollanda Ligi'nde bence fırtınalar gibi harika bir futbolu göz dolduran P S V burada gene çıkacak, takır takır oyununu oynayacaktır diye düşünüyorum. Lens'in de ondan artık alan yönü yok. Lens de cesur futboluyla göz dolduruyor. Bence bu tak burada her iki takımın birbirine gol atması oldukça mantıklı gibi gözüküyor. Karşılıklı gol benim buradaki ana bahsim olacak. bir kırk orandan maçın aynı zamanda bir birde kalmayıp taraflardan mutlaka bir tanesinin bir tanesi de ikinci golü bulur diye düşünüyorum. Bunun da iki buçuk üst bir elli bir. Ee, tabii eğer sizler de benimle aynı fikirdeyseniz bu maç karşılıklı gol var yani bir bir bitmez mutlaka bir kazanan çıkar derseniz üstü tek başına almayın. İkisini birleştirdiğimiz zaman bir altmış üç gibi bir oran yapar. Yaklaşık olarak yüzde otuz, yüzde otuz beş bandında daha fazla bir oran elde etmiş olursunuz. Ama dediğim gibi benim buradaki bahsim, ana bahsim karşılıklı gol var. bir kırk oranla. Son maçım saat yirmi ikide Sevilla Arsenal maçı. Arkadaşlar Sevilla kötü gidişten sonra teknik direktör değişimine gitti. Ee, yeni teknik direktör adını şu anda hatırlayamıyorum.
İlk maçında da Real Madrid'de bir bir berabere kaldı. Ve çok güzel de pozisyonlara girdiler. Fakat başaramadılar ve maç bir bir bitti. Şimdi karşılarında Arsenal gibi bir takım var. Oldukça hızlı hücumlu, hızlı hücum ayaklarına sahip bir Arsenal'la oynayacaklar. Bence Sevilla'da Arsenal'a ayak uydurur diyorum. Ve maçın burada karşılıklı gollarla maçın iki buçuk üste gitmesini düşünüyorum. Fakat benim buradaki ana bahsim bu değil. Deplasmanın yani Arsenal'ın iki tane atarı olacak. bir elli dokuz oranlarını. Fakat bu maç biraz riskli. Şunun için riskli. Şimdi Sevilla'yı biliyoruz. Sevilla son zamanlarda hep beraberlikler takımı. Burada da gene çıkıp oyunu kitleyip maçı bir birde bırakabilir diye düşünüyorum. Onun için ana kuponlarınıza bu maçı asla koymayın. İkinci, üçüncü yapacağınız alternatif kuponlarda bu maçı değerlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü oran da zaten yüksek. Karşılıklı gola bile bir elli bir gibi bir oran verilmiş. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birleştirdiğiniz takdirde bir yetmiş yedi gibi bir oran alırsınız. Riskli kuponlara bunu ancak almanızı tavsiye ederim. Hani nasıl olur? Ee, Lens P S V maçını karşılıklı gol var ve iki buçuk üst bir altmış üç. Sevilla Arsenal maçında karşılıklı gol var ve iki buçuk üst bir yetmiş yediyi birleştirdiğiniz zaman üçün üzerinde bir oran elde edersiniz. Bu riskli bir kupon olur. Bunu denemekte aslında fayda var. Neden olmasın? Dediğim gibi bu maçın Arsenal'ın en az iki tane atmasını bekliyorum. Oranda bir elli dokuz. Riskli midir? Risklidir arkadaşlar. Anlattığım sebeplerden dolayı ana kupona koymanızı tavsiye etmem. Evet. Galatasaray Bayern Münih maçının skorunu mutlaka yorumlara bekliyorum. İddaalıyız Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi beklerim. Ücretsizdir. Cuma günü bülten çok güzel. Maçlarım da hazır. Tam kadro orada olacağız. Umarım Cuma günü güzel bir gün olur. Hepinizi beklerim. Kanalımız daha yeni, abone sayımız az. Beni lütfen abone olarak izleyin. Çok zor değil. Sol tarafta bir abone ol tuşu var. Sağ tarafta da bir zil işareti var. Zil işaretini tıklayarak bildirimleri açacaksınız ki bir dahaki videolardan haberdar olabilirsiniz diye. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta da olsa bir yorum bırakırsanız harika olur. Zaten Galatasaray Bayern Münih maçının skorunu bekliyorum. Bilen arkadaşlar mutlaka bana özelden mutlaka ulaşsınlar. Unutabiliriz. Sonra da kızmaca darılmaca olmasın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans diliyorum. Hoşça kalın.